Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir yemek ASMR videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bu video yemek ve yemek sesleri içeriyor. Canı çekenler ve hassasiyeti olanlar olursa hakkını helal etsin dostlar. Baştan uyarımı yapayım. Bugün nasıl yiyip yiyip kilo almıyorsun abi falan yazanlar oluyordu. Bayağı çok mesaj da geliyordu bu konu hakkında. Yani o yüzden bugün onu konuşacağız. Kesinlikle bu bir diyet tavsiyesi değildir. Uzmanlardan yardım almanız çok daha doğru olacaktır diyorum. Ve gazozumuzu dolduralım. Çok güzel. Bayılıyorum ya. Evet arkadaşlar. İçeceğimizi buraya koyalım. Neyse şöyle dursun. Tam tersi. Evet dostlar. Bunun içinde niye durmuyor? Mantı yiyeceğiz bugün. Mantımız isotlu, acılı bir mantı. Ve bu videoya sizlerden 2000 beğeni bekliyorum. Gelirse beni inanılmaz mutlu eder. Şöyle hemen tadalım, tadına bakalım. Oy. Bu arada mantı ev yapımı. Elimizde yaptık. Bizzat ailecek oturup hep beraber büktük. Evet. Yemek videolarının hepsinin altına hep yorum geliyor böyle. Ya yiyorsun yiyorsun anladık ama hep böyle bir hani fitsin hala, bir kilo alma yok. Ben su içsem mutfağın yanından geçsem kilo alıyorum diyenler var. Onlar için bugün biraz sohbet edeceğiz. Yani ben de kilo alıyorum bu arada. Ama mesela ben çok yürüyüş yaparım. Günlük 1,5-2 saat bir ara, hatta 4-5 saat bile yürüyüş yaptığım oluyordu. Yani yemek yiyorsanız günlük aldığınız kaloriden kilo vermenin herhalde mantığı da budur. Günlük aldığın kaloriden fazlasını işte yakmak. Hep böyle derler.
Mesela arkadaşımla buluşacağım. Yani istesem arabayla da giderim. Ama diyorum ki şurada buluşalım. Buluşuyoruz. Bir şeyler alıyoruz. Yiyerek yürüyoruz mesela. Öyle olunca yani tek yürümekten çok daha iyidir yürüyüş yapmak istiyorsanız bir yalnız arkadaş bulun. Böylelikle çok rahat sıkılmadan kilometrelerce yürümüş oluyorsunuz. Yani bunun birinci en iyi verebileceğim taktik yürüyüştür. Tabi bunun şöyle bir boyutu da var kilo vermenin. Tabi ben bir diyetisyen veya bir doktor olmadığım için size kendi çapımda yararını gördüğüm şeyleri anlatayım. Bir sağlık olarak bir sıkıntınız yoksa bu şekilde kilo verebilirsiniz. Sonraki taktiğim ise bol su içmek. Ama abartmayın, su zehirlenmesi diye bir şey de vardır yani, araştırın. Ayrıca bakınız su zehirlenmesi. Çok içtiğiniz takdirde vücudunuzda günlük esansiyel depo edilmeyen vitaminleri su ile attığımız için çok fazla attığınızda artık su zehirlenmesi oluyor. Vücuttan çokça mineral atılıyor. Ondan dolayı ölçüyü kaçırmayın. 3 litre, 3,5 litreye geçmeyin. Yani şey olarak da yapmayın, böyle gaza geldim, o hemen şeyi doldurayım. 10 dakika içinde onu bitireyim, öyle de yapmayın. Geldiği gibi gider. Yani çok çabuk sindirir atarsınız. Mesela 3 tane 1,5 litrelik suyu bir güne yayın, yudum yudum. Bu şekilde azar azar tüketirseniz çok daha doğru bir su alma şekli olur. Düzenli su tüketmek, bol su tüketmek özellikle yaz aylarında çok faydalı. Ondan sonra bir taktiğim de bisiklet sürmek. Her yere bisikletle yürüyerek falan giderseniz çok iyi kilo verirsiniz yani. Başka ne vardı? Bir ara böyle tam karantina dönemi bol bol yemek videosu çekiyorum falan. Bir de dışarıya da çıkmıyoruz o zamanlardan.
Bir baktım göbeğim çıkmış. Dedim ha eyvah dedim. Ben de artık bir Türk balkonuna sahip Türk erkeği olacağım dedim. Ondan sonra düzenli mekik çekmeye başladım. Plank diye bir hareket vardır bilirsiniz. İşte ondan falan yaptım. Çünkü sırtım falan da yağlandığını hissettim yani. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde hızlı aldığım kiloyu hızlı verdim. Bol bol arkadaşla yürüyüş yapmak, ondan sonra bol su içmek, evde spor yapmak. Bunun mobil uygulamaları vardı. Kilo verme ile ilgili. Hani oradakileri büyük bir özveriyle, yani inanarak ve düzenli bir şekilde yaptığınız zaman gerçekten faydasını herkes görüyor. Bu şekilde yani bir de ben hareketli bir insanım yani her yere dediğim gibi yürüyerek giderim. Veya öyle akşama kadar yatmam yani. Telefonla konuşurken yürürüm falan. Gerçi onu herkes yapıyordur. Unuttum hiç gazoz içme, boğazımda kaldı. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Helal edin ha. Evet, gazoz ağlıyordu. Yani ben beni niye yemiyor ha? Yani öyle. Hareketli, metabolizması hızlı bir insansanız. Ha, bu arada artık böyle videolara nargileci gömleğiyle geliyorum. <laughs> Yani her şeyin başı inanç. İnanmaktan geçiyor. Bunu dini olarak düşünmeyin. İnanarak yapacaksınız bir işi. Motiveli olacaksınız. Yoksa yani spor çok yavaş ilerleyen bir olay. Yani hemen o iki şınav çektim, o pasolara bak falan olmuyor. Büyük bir sabır gerektiriyor. Ondan sonra çalışmak lazım falan.
Sarımsak turşusu hep diyordunuz ya. Abi sarımsak turşusu ye falan. Bu. Yani bildiğimiz sarımsak turşusu. Herhangi bir acılığı yok. Hafif bir sarımsak aroması. Kokusu da yok herhalde. <laughs> Bu benim kendi kendime koku test etme şeyim. Kokularım burnumdan. Şimdi bunun dibini çalarsam muhtemelen çok ses çıkacak. Zaten mantı ya. Üstündeki tereyağlı salçalı sos tadını veriyor bir de isot. O zaman bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Başım gözüm üstüne ha. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay. Kayıttaymış o. Korktum, kayıtta değil ya o.